Herkese merhaba, hoş geldiniz. Sanıyorum kitapların arasında yapacağımız bu yolculuktan hoşlanacaksınız. Çünkü tam 35 tane kitap seçtim ve bu kitapları yaz boyunca okumayı planlıyorum. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında okuyacağım. Genel olarak okumayı planladığım kitaplardan ama harika kitaplardan bir seçki yaptım. Üstelik kitapların pek çoğu çok fazla duyulmayan, bilinmeyen, ilk defa duyacağınızı düşündüğüm kitapların da içinde bulunduğu ve sizi heyecanlandıracak kitaplar. O 35 kitap yaz boyunca benim elimin altında olacak. Arzu ederseniz siz de o kitaplardan bazılarını birlikte okumak üzere planlarınıza, listelerinize alabilirsiniz. Elbette bu işi birlikte yapıyoruz. Eğer kitap dostları olmasa bu videoların hiçbir anlamı yok. O yüzden lütfen yorum bölümüne sizin de yazın okumayı planladığınız kitaplardan en azından bir kısmını yazmanızı rica ediyorum. Biz de listelerimizin aralarında yerler açıp o kitaplardan yerleştirme imkanı bulalım diye. İşte 35 kitap. Elbette kitaplar hakkında çok uzun ayrıntılı bilgiler verme şansımız yok. Çünkü videonun çok uzamasını istemiyorum ama isimler ortaya çıktıktan sonra siz kitap dostları muhakkak ki gözünüze kestirdiğiniz kitaplar üzerine değişik araştırmalar yapma imkanlarını bulursunuz. İlk kitabımı okumak isteyip durduğum ama bir türlü okuyamadığım Rowling'in Boş Koltuğu. Küçük bir kasaba hakkında büyük bir roman. Sanıyorum fantastik edebiyat sevenlerin sevdikleri, bazılarının sevmedikleri ortada yürüyüp giden bir kitap karşımızdaki. Elbette Rowling önemli bir yazar. Şimdi daha önemli bir yazara geçmek istiyorum. Rowling doğmadan edebiyat dünyasını kasıp kavuran Pushkin'e, onun kısa bir kitabı Maça Kızı. Pek çok kitabını seviyoruz, okuyoruz. Maça Kızı sanki gölgede. Bu yaz ben onu okumak istiyorum. Pushkin bilinen bir yazar ama şimdi bilinmeyen bir yazara doğru gidiyoruz. Nasıl gideceğimizi doğrusu bilemiyorum çünkü ismini telaffuz etmekte çok zorlanıyorum. Kitabın ismi Sınırsız Canavarlar. Uzodinma Iweala. Okusam belki yanlış okumuş olacağım büyük ihtimalle. Merkez Kitap kapandı ama Turkuaz Kitap'tan kitaplar yenileniyor diye biliyorum. İsimsiz bir Afrika ülkesi, vahşi bir iç savaş ve kaçınılmaz olarak savaşın içine çekilen çocuk askerler. Yabancı geldi mi size bu konu? Bu asırda ne yazık ki hayır demek durumundayız. Afrika'nın altını çizmek gerekir. İşte içeriden bir romanla ben bu yaz bunu gerçekleştirmek istiyorum. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin az yayını var ama güzel kitaplar yayınlıyorlar. Claudia Gross'un bir romanı Kampüs, Ölüm ve Simya ismini taşıyor. Yıl 1413 Köln.
Marzellen Sokağı sakinleri gece yarısı canhıraş çığlıklarla yerlerinden fırlarlar. Sokağa koştuklarında görebildikleri tek şey paltosunun etekleri uçuşarak aceleyle kaçan bir karaltıdır. İşte o karaltının peşine düşen bir romanla bu yazı geçirmek istiyorum. Çin edebiyatına meraklı mısınız? Çok bize uzak gibi görünüyor. Alfabeleri bile kargacık burgacık geliyor bize, resim yapar gibi filan ama öyle değil. Çin büyük bir ülke ve edebiyatı da elbette büyük. İşte o büyük edebiyatın içinden Tie Ning, Yıkanan Kadınlar isimli kitabı altın kitaplardan çıkmış. Kenzaro Oe, Nobel ödüllü yazar. Son 10 yılda çıkanlar arasında 10 edebi eser seçmem istenseydi bunu seçerdim diyor. Yıkanan Kadınlar, yine kadınlar üzerine ama bambaşka bir coğrafyanın kadınları üzerine ilgi çekici bir roman. Bir artıyor bir azalıyor, bileni seveni var ama tanımayanı daha çok. Ufak Yangınlardan bahsediyorum. Celeste Ng'nin Ufak Yangınları yabancı yayınları arasından çıkmış bir kitap. Bu yaz rahat okuyacağım kitaplar arasına girecek diye düşünüyorum. Türk yazarlarını unuttum zannetmeyin, arada var ama ben Türk ve yabancı yazarlar diye ayrım yapmak istemiyorum. Listemi sırayla size sunmayı daha çok seviyorum. Ama bir polisiye okumak istedim. Osman Aysu da polisiyenin önemli isimlerinden bir tanesi. Onun Çifte Tehlike isimli bir romanı var. O romanla bu yazın bir bölümünde biraz sıcaklara karşı kendimi korumak istiyorum. Bir süredir peş peşe birbirine benzer cinayetler işlenmekte ve İstanbul sahillerinde bulunan genç erkek cesetleri seri cinayet işleyen bir katili işaret etmektedir. Hava sıcak ama daha da sıcak günler gelecek galiba bu romanı okuduğum dönemde. Kızıla Boyalı Saçlar, Kostas Amurselas'ın kitabı. Om Yayınları arasından çıkmış, kapağı bile ne kadar orijinal olduğunu görüyorsunuzdur zannediyorum. Kızıla Boyalı Saçlar isimli yapıt okura meydan okuyan, okuru uyaran, kızdıran bir roman. Bakalım ne kadar kızacağız. Yaz sıcak, bu kızgınlık bize iyi gelecek diye düşünüyorum. Evet, hemen eski ve eskimeyen Türk edebiyatına bir dönüş yapmak istiyorum. Hüseyin Rahmi Gürpınar, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç, Melek Sanmıştım Şeytanı isimli iki kitabının bir arada yayınlanmış Everest'ten çıkan halini bu yaz okumayı düşünüyorum. Bizim edebiyatçılarımızı unutmamalıyız. Hüseyin Rahmi Gürpınar da yazımı, estetiği, espri anlayışıyla hala sevdiğimiz yazarlardan. Yaşayan edebiyatçılarımız da elbette yaz boyu peşini takip edeceğim kitaplar arasında olacak. İnci Aral sevilen bir yazar ama onun çok bilinmeyen bir kitabı Sevginin Eşsiz Kışı.
İsmi bile çok güzel. O çılgın ikili coşkuyu yaşadınız, esri kural dışı. Kalkıp geceye çıktınız, kar yağıyordu. Elini tutmadı, aramadı bile. Düşmek istedin, zaten kırılıp paramparça olmuştun. Şiirsel bir dil ve yazın soğuk bir romanla geçireceğimiz günleri şimdiden düşünmeye başladım bile. Büyük ustalara devam ediyoruz. Yakın zamanda kaybettik. Yaşar Kemal, onun Yolda isimli eserini seçtim. Bu yaz benimle birlikte olsun diye. Osman boyuna gökyüzüne bakıyor. Bir parça bulut, bazen bir ak bulut gölgesi üstlerinde bir an kalıp geçiyor. Gözler bulut gölgesinin arkasında. Kısaca Yaşar Kemal. Bir dönem Türkiye'de fırtınalar kopartmış, romanları, televizyon dizileri olmuş, filmlere çekilmiş büyük bir yazar. Tarık Buğra'dan bahsediyorum. Onun İbiş'in Rüyası isimli eserini çok eski bir nüshadan okumayı bu yaz sabırsızlıkla bekliyorum. Kervan kitaplardan İstanbul 1978 baskısı, sanıyorum Tarık Buğra kitapları yeni baskılarıyla bulunabilecek durumda. İbiş'in Rüyası'nı birlikte okuyalım istiyorum. Ne dersiniz? Yapı Kredi Yayınlarından ilginç kitaplar çıkar. Onu takip etmek, kokusunu almak gerekir. Bu da onlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Filiz Özdem'in Rüya Bekleyen Adam isimli kısa romanı hem kolayca okunacak, çabucak bitme ihtimali olan hem de ilginç kitaplardan bir tanesi. Yalanlar ve sırlar, umutlar ve hayal kırıklıkları, korku ve güven duygularının gölgesinde birbirine geçen ilmekler halinde işlenen bir geçmiş kazısı ve yalnızlık hikayesi. Rüya Bekleyen Adam. Şimdi Rüya Bekleyen Adam'la birlikte size bir hikaye seçkisi sunacağım. Türk edebiyatçılarından bayılacaksınız ve muhakkak kalemi, kağıdı elinize alacaksınız. Bu videoyu durduracaksınız. Kim bilir durdurduğunuzda benim ağzım açık mı çıkacak, kapalı mı çıkacak, gözlerim nasıl olacak? O yüzden şimdiden uyarıyorum. Kalem kağıt elinizde olsun. Çok güzel bir geçiş yapacağız. Türk edebiyatı ama öykü. Evet, o geçişin ikinci kitabı Sait Faik Abasıyanık. Büyük yazarlarımızdan bir tanesi. Lüzumsuz Adam. Sanatına onun kadar bağlı az yazar tanıdım diyor Nurullah Ataç. Ben hikayeciyim diye sizden ayrı düşünecek değilim. Sizin düşüncelerinizden başka bir şey de düşünemem. O halde bu adamın hikayesi ne olabilir? Sakın benden büyük vakalar beklemeyin ne olur diyerek o güzel üslubunu, dilini mütevazi bir şekilde konuşturuyor. Sait Faik Abasıyanık.
Hemen yine önemli yazarlarımızdan bir tanesi Nezihe Meriç. Gülün içinde Bülbül Sesi var. Bu da bir öykü kitabı ve oldukça beni heyecanlandıran, çünkü Nezihe Meriç'in dili güzeldir. Gülün içinde Bülbül Sesi var. 1950 kuşağının öykücüleri arasında kendisine belli bir çizgi oluşturan Nezihe Meriç'in öykülerini bir araya getiriyor. Dışarıda, kentte, yollar açık demek ki, sabaha yakın bir vakitte balkona kedi geldi. Onun sevdiği kedi, Gümüş. Burnunu cama dayadı. Onun oturduğu koltuğa bakıyor. Karanlıkta seçemiyor. Bu saatler alışıktır. Geceleri gelir, balkondan içeriye bakar. Balkon kapısının önüne kıvrılıp yatar. Yatmıyor, içeri bakmıyor. Onun da burada benim yanımda olduğunu seziyor. Ama göremeyince şaşırıyor. Şiirsel bir dil, hoş bir üslup ve insanın kalbini burkan bir hikaye var karşımızda. Nezihe Meriç. Yazı üzgün geçirecek halimiz yok. Bizim yüzümüzü güldüren öykücülerimiz de var. Ve bir tanesi televizyon filmi olarak ya da sinema filmi olarak demem daha doğru. Televizyonda çünkü daha çok yıllar boyunca izledik durduk. İşte oradan bir bölüm. Rıfat Ilgaz, Hababam Sınıfı Baskında. Hababam Sınıfı'nı televizyondan çok seyrettik, filmini çok izledik ama onu bir de bakalım usta nasıl yazmış. O yüzden ben yaz listeme yüz güldüren kitaplar bölümüne bu öyküyü aldım. Evet, bazen neşeli öyküler oluyor ama öykünün kaderi hep insanın içini burkan türlerde olmasından geçiyor galiba. Sema Kaygusuz, çağdaş yazarlarımızdan. Onun çok güzel bir öykü kitabı var. Kısacık, candan çıkmış, Sandık Lekesi ismini taşıyor. Sokaktaki sıradan insan değil, düpedüz bildiğimiz insanın insanlık hallerini üslupça bir anlayışla yazan Sema Kaygusuz, Sandık Lekesi adlı bu yeni kitabında bir şey daha denedi. Öykü kahramanlarının başındaki bir öykücü gibi değil, bir vicdan gibi durmayı. Evet, dedim ya, vicdanımızın içine doğru bir yolculuğa çıkacağız. Kısa bir yolculuk olacak ama bu öyküyü kaçırmamanızı tavsiye ederim. Şimdi de size Anadolu'nun içinden epik, içinde sancılı bir sürü bekleyişin, pek çok acılı öykünün olduğu kitapları yazan bir yazardan bahsedeceğim. Unutulmaması gereken ama ne yazık ki gündemimizde olmayan bir yazar. Bekir Yıldız'dan bahsediyorum. Onun Dünyadan Bir Atlı Geçti isimli kitabını size öneriyorum.
1966'da yazdığı Reşo Ağa adlı kitabından bu yana Bekir Yıldız'ın yaptığı aşamalar bu kitabında belirgin biçimde ortaya çıkıyor. Bekir Yıldız'a saygıyla. Yaşayan, üretken, sevdiğimiz ama her kitabını okumakta biraz göz ardı ettiğimiz bu popüler edebiyatın bizden sakladığı yazarlardan bir tanesi. Mustafa Kutlu'nun Yoksulluk İçimizde isimli öyküsünü size tavsiye ediyorum. Dergah Yayınları arasından çıkıyor Kutlu'nun kitapları ve insanın iyiliklerine kadar işleyen bir sızı çoğu zaman karşımıza çıkıyor. Anladığım kadarıyla epeyce bir kendimizi sorgulayacağımız roman var karşımızda. Yaz az da olsa esprili ama güzel hikayelerle, öykülerle de sizi karşılaştırmak istiyorum. Daha doğrusu ben yaz ayında böyle şeyler de okumak istiyorum. Onun için de yakın zamanda kaybettiğimiz Muzaffer İzgü en iyilerden bir tanesi. Onun çok eğlenceli Tom Baba'nın Tombalası isimli kitabını size tavsiye ediyorum. Bilgi Yayın Evi'nden çıkıyor. Bakın ona da yazarımıza saygıyla diyerek arka kapaktaki görüntüsünü de size göstermek istiyorum. Pek çok kitabının kapağı da var. Muzaffer İzgü eğlenceli öyküler yazan bir yazarımız. Yine Türk Edebiyatı'nın önemli yazarlarından biriyle öykü faslını kapatmayı düşünüyorum. Sait Faik'in bütün eserleri Medarı Maişet Motoru Bilgi Yayınları arasından çıkmış. Sait Faik'in de dili güzeldir. Okunası, yazın okunası kitaplardan bir tanesi olarak ben onu düşünüyorum bu yaz için. Nicedir unuttuğumuz bir türe, mektuplara sıra geldi. Ted Hughes Doğum Günü Mektupları isimli kitabında İngiltere ve Amerika'da büyük yankı uyandırıp bestseller listelerine giren ve 1988'in Forward Şiir Ödülünü kazanan bu şaşırtıcı kitap çağımızın en ünlü hikayelerinden birini anlatıyor. Savaş sonrası İngiliz şiirinin devlerinden Ted Hughes eşi, intihar eden eşi Sylvia Plath ile arasındaki o fırtınalı aşkın yer aldığı mektuplar var bunun içerisinde. İkisi de önemli. Eşi de kendisi de ve aralarındaki mektuplaşmaları bu yaz okuyacağım. Videonun saniyesine bakınca koş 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 diyesim geliyor ama yani iki kelime söylemeden geçmek de benim tarzıma uygun değil. Yine de hızlanıyorum. Filiz Aygündüz, Prens Prensesi Sevmedi isimli romanıyla ben bu yaz biraz zaman geçirmeyi düşünüyorum. Stephen King, evet herkes biliyor, hiçbir şey söylemeye gerek yok. Onun az bilinen unutulmuş bir kitabı. Hayatı Emen Karanlık.
King'e saygıyla diye arkasındaki resmi de göstermiş olayım. Fırtına Çiçekleri, enfes, göz alıcı, Laura Kinsale'in kitabı, unutulmaz şaheserler arasında gösterilen eserlerden, kitaplardan bir tanesi. New York bestsellerları arasında da döneminde fırtınalar estirmiş. Ben bu sene okumayı planlıyorum. Nicedir kütüphanemde. Tekrar Türk yazarlarına şöyle kısa bir dönüş. Bir roman ama Canan Tan'ın Piraye'sini okumayı planlıyorum. Kış boyunca hiç vazgeçmediğim bir seriyi yazında okumayı sürdüreceğim hiç durmadan. Hazreti Mevlana'nın Mesnevisinin Tahirül Mevlevi şerhini. Pek çok videoda bahsettiğim için çok bahsetmeyeceğim. Şu anda 8. cildi devam ediyorum. Zannediyorum ki 8 ve 9'u yaz ayları içerisinde okur. 10. cilde kışın merhaba der ve hüzünlü bir final yaparım. Ama ihtimaldir ki dayanamam, yeniden birden başlarım. Mesnevi şerhi çok önemli. İnsanın kalbinin içerisinde çok güzel odacıklar oluşturuyor ve o odacıkların içinde kir barınmasına asla müsaade etmiyor. Mesnevi'yi ama şerhinden okumanızı tavsiye ederim. Çünkü Mesnevi'yi tercümesinden okumak çok zor ve çok büyük deneyim isteyen bir iş. Tahirül Mevlevi bu konuda çok uzman. Biliyorum baskısı yok ama bulunabilir sahaflar ve pek çok yerde. Fantastik edebiyattan, bilim kurgudan yaz oldu, havalar sıcak oldu diye vazgeçtiğimi zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Artık sevdiğim yazarlardan biri Ursula Le Guin, Karanlığın Sol Eliyle benimle birlikte olacak. Ve bir fantastik girdabına girmiş bulunuyoruz, hayırlı olsun. Arkady ve Boris kardeşlerin Uzayda Piknik isimli kitabı da benim bu yaz okuyacağım kitapların arasında. Fantastik kurgu denince Wells olmadan olmaz. Dünyalar Savaşı benim yazın bakacağım kitapların içerisinde. Ursula Le Guin'in iki kitabını 3 ay içerisinde okumayı planlamam size garip gelmemiştir. Çünkü her ay bir kitabını okuyorum. Mülksüzlerini okuyacağım bu yazda. Önemli, bilinen, tanınan, okunması gereken kitaplardan bir tanesi. Ve yine önemli bir yazar, son dönemde aldığım Canetti'nin Körleşmesini de sırası gelsin diye sabırsızlıkla beklediğim, yazın sıcak atmosferinde çok iyi okunacağını düşündüğüm kitaplardan biri olarak listeme almış bulunuyor. Videonun başında az bilinen kitaplardan bahsedeceğimi söylemiştim. Sanırım listede böyle pek çok kitap var. Bazı yazarlar da biliniyor ama kitapları unutulmuş. Onları gündeme getiriyorum. O da orijinal, aklımıza yeni gelen kitaplar listesine katılabilir. Necip Mahfuz'u biliyoruz, tanıyoruz. Ama onun Han el Halili'de isimli bir kitabı var, bir romanı var. Ben bu yaz onu da bir şekilde Necip Mahfuz hafızama kaydetmek istiyorum. Yine bilinen, yazarı bilinen ama bu bahsedeceğim kitap az konuşulan kitaplarından bir tanesi. Filin Yolculuğu, Jose Saramago.
Bu yolculuğu yazın yapmayı planlıyorum. Size öyle bir kitap söyleyeceğim ki aşkın ama hakiki aşkın, o şehvetle filan bulaştırılmış, karıştırılmış, kirletilmiş aşkın değil. Tam özünü damıtıp bize sunan kitaplardan bir tanesi. İslam edebiyatının gelmiş geçmiş kült kitaplarından bir tanesidir. Okuyanlar çok sever. Güvercin Gerdanlığı ismini taşıyan İbn Hazm'ın bu kitabını da yaz boyunca ben tekrar okuyacağım. Bir kere okudum. Çok keyiflidir ve içindeki şiirler, alıntılar, dizeler harikadır. Ne zamandır ne zaman okuyacağım diye düşündüğüm bir kitap bu. Epey zamandır. Hani onun kısasını, özetini filan önceki yıllarda okumuştum ama şöyle geniş bir zamanım olsun rahat rahat okuyayım diye saklıyordum. 2 cilt Alexander Dumas'ın Monte Cristo Kontu. Kült, klasik, herkesin bildiği kitaplardan bir tanesi. Ben de bu yaz onu tam metin olarak okumayı planlıyorum. İki büyük kule oldu. Sanırım bana acır, hadi hepsini eline al da bize bir final yap demezsiniz diye düşünüyorum. 35 kitabı keyifle, zevkle okumayı planladığım bir yaz var önümüzde. Umarım pandemi şartları da hafifler, rahat rahat denizin kenarında, dağ başlarında ya da bahçelerde okuma imkanlarımız da artar ve biz daha keyifli okuruz. İyi okumalar.